My friends call me Hat-Trick.
Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ronaldo karakterini alacağız. sekiz seviye yapacağız, bir deneyeceğiz. Karakterin özelliği neymiş? Güzel mi, iyi mi, kötü mü? Zaten biliyorsunuz yani gör, görüyorsunuzdur, kesin görmüşsünüzdür. Şöyle etkinliklerde. Neredesin Ronaldo lan? Heh, korona yapabilirsin de unuttum. Önce şuradan, oha. Önce bir bunları alalım. Ondan sonra hemen Ronaldo karakterimizi alalım. Etkinliklerden buradan fiş alabilirsiniz böyle. Oyuncular öldürdükten sonra oyuncuların lootunda çıkıyordu. Böyle Cristiano Ronaldo'nun kaykayını alacağız C R yedi. Evet, bence bayağı güzel. Yani kullanılabilir bir şey. Bir de buradan ganimet haritası alalım. Bir işimize yaramayacak ama neyse kalsın. Ee, bu görmüş olduğunuz kar şeyleriyle de yirmi beş tane yapınca sihirli küp veriyor. Böyle görüyorsunuz. yirmi beş tane bir sihirli küp alabiliyorsunuz. Ayıcık veriyor. Bu ayıcığı veriyor. Bence çok aşırı güzel. Ondan sonra el bombasını veriyor. Burada bu gereksiz zaten. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim biz. Burada korona yüklemesi yap. Bir elmasa Ronaldo karakterimizi veriyor. Zaten etkinliklerde ee, ben iki yüz elmas yüklemişim. üç yüz elmas daha yüklersem bana dört yüz elmas verecek. beş yüz elmas özel. Onu hemen yükleyelim be. Şöyle on sekiz liralık paketten. Aynen. Bir hata var arkadaşlar. Hemen düzeltip geliyorum. Bekleyiniz lütfen. Evet arkadaşlar, işlem hallettim. Şöyle Ronaldo karakterini verdi. Ee, evet şöyle aldık. Ya direkt üç yüz elmas yatırmadım. Ben de yüz yüz tek tek yapmak zorunda kaldım. Böyle tek tek. Alışverişimi yine karttan yapıyorum. Aynen. Bir hata oldu aslında, anlamadım ne hatası da. Ben de böyle deneyim dedim, oldu. Tamam. Bir tane daha alalım. Bir tıkla satın al. Evet.
Evet, dört yüz elmas da kendi hediye olarak verdi arkadaşlar. Şöyle yedi yüz elmasımız oldu. Hemen Ronaldo karakterini kuşanalım. Değiştir. Evet, C R yedi gel bakalım.
You and me, we're a team.
Hemen arşivden girelim. Bunu karakter kartıyla direkt basalım.
Don't trust miracles.
Aynen arkadaşlar.
Trust me.
Direkt Ronaldo karakterimizin seviyesini yükselttik. Buradan hangisini koyalım? Bunu koyalım. Bir de buna güzel bir şeyler giydirelim. Evet. Bir şunu giyelim. Ronaldo. A, benzer mi saçtın ha? Neyse, Ronaldo'nun yüzünü kapatmayalım derim. Aynen, yüzünü kapatmayalım hiç. Ne giydirelim buradan? Ronaldo'ya bir. Seni mi giydirsem lan? Bu da çok mu şey oldu? Neyse, şunu giydirelim. Aynen, güzel oldu bence. Altına da bu gider mi? <laughs> Biraz saçma mı oldu lan yoksa? Şöyle bakalım. Bu. Bu güzel oldu bence. Bayağı güzel oldu. Şimdi bir de ayakkabısını değiştirelim. Aynen. Bence bu çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, işte bu kadardı. Ee, bir elmas siz de yükleyerek alabilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Ve çok aşırı güzel etkinlikler var. Zaten şöyle etkinliklere bakalım. Bak, burada bir sürü etkinlikler var. Bunlara basarım da şimdi çok bastım. Çok fazla video çekmeye çalıştım. Yani bine yakın elmas harcadım. Hiçbir şey çıkmadı. Ben de sinirlenip sildim videoları. Buradan arkadaşlar arkadaşlarımla beş kişi haklı üç defa boyahla. Bunları tamamlayarak buradan sihirli küp etkinliğini tamamlayıp bir sihirli küp elde edebilirsiniz. Hani bence kesinlikle yapmalısınız. Çünkü süresi az. yedi günlük bir süre var. Toplama süresi yirmi yirmi yedi Aralık. yirmi beş Aralık'a kadar toplayacağız. yirmi beş Aralık'tan yirmi yedi Aralık arasında değişim hakkına sahip olacağız. Zaten çok az ya. Her gün yapsak alırız kesinlikle. Evet arkadaşlar, böyle videonun devam, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu an çok küçük, küçük bir kanalız. Biraz yükseldikten sonra tabii ki çekilişlerimiz olacak. Elmaslı turnuvalarımız falan olacak. Onlar da hiç sıkıntı etmeyin. Böyle yeni karakter aldık deneme amaçlı. Deneme videosu da gelecek. Ronaldo ile yargı dağıttık filan, dört versus bir filan gireceğim tabii ki. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Join the battle.
Görüşmek üzere.
Be the legend.